Şöyle sormuş: Nuh Tufan'ında bütün insanlık yok edildi mi?
Hayır efendim, bu yanlış anlaşılıyor.
Hı hı.
Yani sanki Nuh Aleyhisselatü Vesselam belli bir bölgeye geldi. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benden önceki peygamberler bir kabileye gönderildi.
Hı hı.
Bütün dünyaya gönderilen sadece benim diyor.
Evet.
Onun için eğer Nuh Aleyhisselatü Vesselam eğer Asya'dakilere gönderilmediyse, Hindistan'dakilere gönderilmediyse veya ne diyeyim Türkiye'dekilere gönderilmediyse niye efendim ondan dolayı Hindistan'daki veya Türkiye'deki insanlara azap çeksin?
Evet.
Tamam, o çok bir şey deyince ki o bütün insanlık şu manada bazen kul cüz için ve bazen cüz kul için kullanılır. Mesela ben söyleyeyim, bir de ya şu Kur'an okusana. Adam bütün Kur'an okumuyor. Biz öyle deyince.
Evet.
Bir sureden okuyor işte.
Tabii, tabii.
Birkaç ayet okuyor, tamam mı?
Tabii.
İşte biz kuldan bahsettik. Yani görünürde kullandığımız kelime kul değil mi? Yani hepsi bütün Kur'an okusana.
Hı hı.
Yani sanki Kur'an'ın tümü.
Aynen, aynen aynen.
Ama ondan aslında bizim de kastettiğimiz cüzdür. Yani cüz derken bir parçadır, bir bölümdür.
Hı hı. Hı hı.
Tamam, bunun gibi Arapçada şey denilir bazen, efendim, insanlar böyle yaptı ama insandan kastedilen o bölgedeki insanlardır.
Tabii.
Ona mesela Süleyman için diyor ki biz ona her şeyi verdik ama ona gerekli olan her şey var.
Tabii.
Yoksa efendim bugünkü jetler veya bugünkü efendim roket atarlar falan diye Süleyman'a verildi birisi dese veya nükleer bomba da verildi dese bu doğru değil.
Tabii.
O zaman ona gereken ne var ise onun bölge için, onun ihtiyaçları için Allah her şeyi verdik diyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve biz de bazen diyoruz, efendim ben çocuğuma efendim her türlü nimeti verdim diyor. Diyoruz be.
Tabii, doğru.
Öyle değil mi?
Evet.
En iyi anne baba olmaya çalıştım. Her şeyi verdim. Halbuki her şeyi vermedik.
Tabii.
Yani gücüm yettiğince ben her şeyi verdim, bu demektir efendim. Orada da her şeyden, her insandan kastedilen Nuh Aleyhisselatü Vesselam'ın dünyasına ait, onun bölgesine ait olan insanlardır efendim.
Evet.